Bismillahirrahmanirrahim. Delaletul emri alel fevriyeti ev terahi. Emrin yani acil yerine getirilmeye delalet etmesi ya da yani geciktirmeye, yani geç yapılmaya delalet etmesi. Vel kailune bit tekrar, yani emirde tekrar vardır diyenler yekulune bil fevr diyorlar, o zaman hemen o emrin yerine getirmesi gerekir. Yani fevriyet yani hemen yerine getirmesi, terahi sonra bırakılması. Ve amma gayruhum, tekrarı söylemeyenler, feyekulune diyorlar el emru imma mukayyedun bi vaktin, ya bir vakte bağlıdır. Ve imma gayru mukayyedun, ya da bir vakte bağlı değildir. Vel evvel, bir vakte yani bir zamana bağlı olan, imma en yekune mukayyeden bi vaktin muvessa' ev mudayyak. Ya geniş bir zamana bağlı olacak ya da dar bir zamana. Fel muvessa' yani geniş zaman, yecuzu fi et-tehir ahir vakt. Eğer geniş zamana bağlandıysa o zaman yani o vaktin sonuna kadar o şey edilebilir. Yerine getirilebilir. Yani geciktirilebilir. Yani o zamana kadar yerine getirilebilir. Ve o mesela namazın, mesela öğle namazın vakti öğleden ikindiye. Son vakte kadar da kılınabilir. Tabii öyle geçinme tehlikesi varsa kerahete falan girer, o ayrı bir şey. Vel mudayyak la yahtemil tehir. Ama eğer dar bir zamana şey edildiyse, bağlandıysa o geciktirmeyi kabul etmez. O ihtimal olmaz. Ve ama gayrul mukayyed bi vaktin muhadded. Belli bir zamana kayd edilmeyen, kel emri bil kefarat. Mesela bu kefaret verilecek. Mesela yemin kefareti vardır. Yemini bozan kefaretini verecek. Anlaşılıyor mu? Yani bu belli bir vakti yok. Fe mücerred talebil fi'li fil müstakbel. O zaman o emir sadece yani ileride bu yapılsın. Feyecuzu tehir kema yecuzu ityanu fevren. Burada tehir de caizdir. Nasıl hemen yapılması da caizdir. Ve hâzâ huve sahih indel Hanefiyye ve men vafakahum. Bu söylediklerimiz Hanefiler ve Hanefilere muvafık olanların yanında sahih olan budur. Ve racihu indena, bizim de tercih ettiğimiz budur diyor. لِأَنَّ صِيغَةَ الْأَمْرِ لَا تَدُلُّ إِلَّا عَلَى مُجَرَّدِ الطَّلَبِ فِي الزَّمَانِ الْمُسْتَقْبَلِ فِي أَيِّ جُزْءٍ مِنْهُ. Şimdi emir sigası delalet etmez ancak salt talebe delalet eder. Yani gelecek zamandaki talep. Fi eyyi, hangi gelecek zaman hangi parçasında olursa olsun. Hangi bölümünde olursa olsun. Ve innema tustefadul fevriyye minel karine. Eğer fevriyet varsa o bir karineden ancak anlaşılır. Ama emir sigasında o yok, anlaşılmaz. Ve amennel emre litterâhi lâ fevr. Yani emrin terahi için olmasıyla beraber, fevr için değil, yani hemen yapılması için değil. Fe innel müsara'ate ila edâil vacib hayrun minet tehir. Biz bunu, bu farklı bir şey diyor. Anlaşıldı mı? Yani vacibi bir an önce yerine getirmek o geciktirmekten daha iyidir. Niye? Li'enne fi tehiri afatin. Şimdi tehirde tehlikeler var. Ve lihâzel ma'na tustehabbul fevriyye. Bundan dolayı yani fevriyet vacip olmasa da ama müstehaptır. Mefhum?
ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. O eksiktir, vacibidir o. Vacibin ancak onunla tamamlandığı o da vaciptir. Yani bir vacip onsuz yapılmıyorsa, yani vacibe giden yol da vaciptir. Mefhum? الشيء الذي يتوقف عليه إيجاد الواجب. Vacibi yerine getirmenin ona bağlı olduğu şey قسمان, iki kısımdır. القسم الأول, birinci kısım, أن لا يكون مقدورا للمكلف. Yani öyle bir şey ki mükellefin, yani sorumlunun şeyinde değildir. Onun yetkisinde değil, etkisinde değil. مثل استطاعة لأداء واجب الحج. Mesela hac vacibini yerine getirmek için müstati olmak. Bu onun şeyinde değil. Söyleyin. Onun kudretinde değildir. والنصاب للزكاة. Mesela zekat için nisab bir mala ulaşmak.
Evet.
ونحو ذلك, ve benzerleri. فهذا القسم لا يكلف به الإنسان. İnsan onunla mükellef değildir. ولا يتناوله الأمر. Emir onu kapsamaz. Yani illaki zengin olacak, işte ben zekat vereyim diye illaki nisab mala şey olacağım. Bu ondan istenmez.
Evet.
القسم الثاني أن يكون الشيء مقدورا للمكلف. Yani onun kudreti altındadır, onun gücü altındadır. وهو نوعان, bu da iki çeşittir. النوع الأول ما ورد في وجوبه أمر خاص. Onun vücubuyla ilgili özel bir emir olan. وهذا لا كلام لنا فيه. Zaten bununla ilgili bizim konuşmamız gerekmez. Çünkü zaten o onu bağlıyor. ولا هو مقصود بحثنا هنا.
Evet.
Buradaki konumuz da değildir bu.
Evet.
Yani konumuzun amacı değil. ومن هذا النوع الوضوء للصلاة فإنه واجب على المكلف بأمر مستقبل لا بقوله تعالى وأقيموا الصلاة. Tabi bu nev'dendir, bu çeşittendir. Mesela الوضوء للصلاة. Namaz için abdest almak. فإنه واجب على المكلف, bu mükellefe vaciptir. بأمر مستقل, müstakil bir emir. لا بقوله تعالى وأقيموا الصلاة. أقيموا الصلاة değildir. Mefhum? النوع الثاني ما يتوقف عليه أداء الواجب. Vacibi yerine getirmenin ona bağlı olduğu. ولم يرد بوجوبه أمر خاص. Ama vücubuyla ilgili özel bir emir yok. Emir varsa zaten o emirden dolayıdır. Biraz önce dediğimiz gibi. وهذا هو مقصود بحثنا هنا. Buradaki konumuz budur. Yani vacibin edası ona bağlıdır ve onun vücubu ilgili özel bir emir yok. وقد قرر الأصوليون, usulcüler takrir etmişler. أن هذا النوع يكون واجبا بنفس الأمر الأول الذي ثبت به أصل الواجب. Vacibin onunla sabit olduğu emrin kendisiyle bu o nasıl vacip ise bu da ondan dolayı vacip olur. Anlaşılıyor mu? He? Yani eğer şeyse, yani vacibin edası ona bağlıysa ve onunla ilgili has bir durum yoksa ama vacibin edası ona bağlıdır. O vacibin bir şeyi vardır. Bir delili vardır. O vacib neyle sabit olduysa bunun vesilesi de, o vacibin vesilesi de, vacibin ona bağlı olan şey de onunla sabit olur.
Evet.
والأمثلة على ذلك كثيرة. Buna misaller çok.
El emru bil hac mesela يقتضي السفر إلى مكة لأداء هذا الواجب. Mesela haccı emir etme. Yani Allah tarafından haccın emredilmesi bu neyi gerektiriyor? Bu vacibi yerine getirmek için Mekke'ye gitmeyi gerektiriyor. Öyleyse Mekke'ye gitmek de vaciptir. Yani haccın vücubuyla Mekke'ye gitmek vacip oluyor. Yani tabi şartları var, o şartlar yerine geldiği zaman. Feyekunu hâze sefer, bak bu sefer vacibe bi nefsil emri bil hac. Haccın emriyle, haccın emri kendisiyle bu sefer de vacip olur. Niye? Li'enne vacibel hac la yetimu edâ'u illa bihâze sefer. Çünkü o haccın vücubu, o edası yani yerine getirilmesi olmaz ancak bu seferle. Vel emru bi'idadil kuvveti el kafiyeti min kibelil ümme la yetimu illa bi taallumil ulumil hadise elleti isteceddet fi mecali sına'ati vel kimya vel fizya ve nahviha. Feyekunu taallumu hadihil ulum vaciben alel kifayeti bi nefsil emril kadi bi'idadil kuvve. Mefhum? Mesela vel emru bi'idadil kuvve yani e'iddu lehum mesatan min kuvve. Yani düşmanlarınıza, kafirlere karşı yapabildiğiniz kadar güçlenin. Mesela kuvvet, gücü hazırlamak yani güçlü olmak, el kafiye yani yeterli bir İslam alemi için ya da bir İslam devleti için yeterli olan bir güce sahip olmak. İşte bu emir min kibelil ümme. Yani tabi bu bi'idadil kuvvetil kafiyet kim hazırlayacak? Ümmet tarafından bu yerine getirilecek yani hazırlanacak. Mesela bu emir, mesela bu ümmetin böyle yani kafirlere karşı yeterli güce sahip olma emri la yetimu tamam olmaz illa bi ta'allüm ulumul hadise. Ancak çağdaş ilimleri öğrenmekle olur. Yani teknoloji bilmekle olur. Yani sen nasıl tank, top, uçak nasıl yapacaksın? Elleti isteceddet mecali sınaa vel kimya vel fizya ve nahviha. Yani yeni ortaya çıkan mesela sanat alanında, kimya alanında, fizik alanında ve benzerleri. Feyekunu taallumu hadi demek ki yani onlara karşı güçlü olmak için emir var. O gavurlara karşı güçlü olmak. Bu güçlü olmak da bu ilimsiz, bu ilimler olmadan olmaz. O zaman feyekunu taallumu hadil ulumi vacibun alel kifaye. O zaman bu ilimleri öğrenmek vacibi kifayidir. Bi nefsil emril kadi bidat kuvve. O kuvveti hazırlama emrinin kendisiyle. Yani kuvveti hazırlayın dediyse o zaman bu kuvvete giden yolların hepsi vacip olur. Ve yuhallasu lena mimma tekaddeme. Bu söylediklerimizden özetlenir. Ennel emre bi vacibin emrün bi şey'illezî yetevakkafu aleyhi edâ'u hâzel vacib İzâ lem ye'ti bihi emrun hasun. Yani ennel emre bi vacibin. Bir vacibi emretme. Aynı zamanda emr bir şeyle yetevakkafu aleyhi edâ'u hâzel vacib. Bu vacibin yerine getirilmesi ona bağlı olan şeyin de vacip olduğuna emirdir. İzâ lem ye'ti bihi emrun has. Eğer özel bir emir yoksa. Ve varsa zaten bunun altına girmesine gerek yok. Zaten o özel emirden dolayıdır. Mefhum? Em herin. En-nehyu.
Mesela kelamın sır'a mesela.
Pira tu dibêjî.
Uzun mesela.
Nehyu da kanun seni. Ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Zaten kitaba te berhev hatiye.
Em sekinin wê çaxê.